Evet arkadaşlar, bugün e, böyle bir cüzdan aparatımız var. Bu şekilde e, bunun alt tarafını, yani cüzdanımızı yapacağız. E, bunun için makrome ip kullanıyorum ve üç numara, şöyle göstereyim. üç numarada tığım var. Siz tabii farklı iplerle ve model de yapabilirsiniz tabii ama hani farklı ip de kullanabilirsiniz ama ben bunu kullanmak istedim. İlk önce sihirli halka yapacağız. Sihirli halkamızı yaptıktan sonra bir tane zincir çekeceğiz ve sihirli halkamızın içine yedi tane sık iğne ile dolduracağız. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Gördüğünüz üzere böyle altında sıkıştıracağız ki kapansın, delik oluşmasın. Sonra şuraya batarak, tepesine batarak kapatacağız. Ve şöyle bir yuvarlağımız olacak. Şimdi bir tane zincir çekeceğiz. Zincirden sonra her yedi tane sık iğnemizin her birine çift batarak yine sık iğne, sık dolgu yapacağız. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Evet, o sırayı da tamamladık. Şimdi yine burayı birleştireceğiz. Bu şekilde birleştireceğiz. Şimdi bu yuvarlağı çantamıza göre, yani şu şekilde açtığımız zaman çantamızın bu yuvarlağını kaplayacak kadar büyüteceğiz. Bunun için de bir tek, bir çift, Bir tek, bir çift olarak bu sıramızı tamamlayacağız. Bunu, e, çantamızın yuvarlağını, e, istediğimiz yuvarlığa gelene kadar devam edeceğiz. Yani bir tek, bir çift, iki tek, bir çift, üç tek, bir çift gibi, e, bu şekilde çantamızın, yani cüzdanımızın, e, yuvarlağı, yani şu yuvarlak halkanın büyüklüğünde olana kadar devam edeceğiz. Evet, ben yaptım bunu. Yani ne yaptık? İlk önce bir sihirli halka yaptık. Daha sonra içini yedi tane sık iğne ile doldurduk. Daha sonra her bir sık iğnemizin tepesine ikişer tane baka, batarak, e, on dörde çıkardık. Ve daha sonra halkamızı büyütmek için bir tek, bir çift, iki tek, bir çift, üç tek, bir çift, dört tek, bir çift olana kadar, yani bizim halkamızın büyüklüğü bu kadar olduğu için hani daha ince bir ip kullanırsanız tabii ki daha çok, e, beş altı çift, hani tek bir çift yapmanız gerekecek. Ama benim ipimin kalınlığından cüzdanımın, e, bu kadar yetti. Şimdi hiç arttırma yapmadan yine sık iğne yapacağız, böyle tepelerine batacağız. Bu şekilde cüzdanımızın ne kadar büyüklükte olmasını istiyorsak böyle başa gelene kadar, isterseniz hani başını kaybetmek istemiyorsanız şurayı, oraya bir çengelle yine takabilirsiniz. Bu şekilde devam edeceğiz. İstediğimiz yüksekliğe geldiği zaman da cüzdanımızla birleştireceğiz. Evet, şimdi biz ben yuvarlak kısmımız bittikten sonra üç sıra yukarıya çıktım. üç sıra çıktıktan sonra, e, bu başlangıç yerimize, çünkü iki taraftan cüzdanımızı birazcık daraltacağız ağız kısmını ki, e, aparatifimize rahatça yerleştirebilelim diye. Çok fazla değil ama bir, e, bir ya da iki defa bu gidişatına göre bakacağım. E, cüzdanımıza daraltacağız. Şimdi evet, şimdi bu işaretlediğim yerlerden biri, e, başlama yerimizde, diğeri de onun karşısı, yani iki taraftan bir ya da ikişer kez, yani dönerken ikinci sırada da yaparsam eğer, tabii size de söyleyeceğim. Bir sırada şimdi yapacağız. Yani birer tane daraltacağız ilmeğimize. Şöyle Eksilteceğiz yani. Bir tane buradan eksilttim. Şimdi devam edeceğim. Diğer karşı tarafadan da birer tane daraltacağım. Çünkü çok geniş ve şey potluk yapmasını istemediğim için bir sıra yapacağım. Daha sonraki sıraya da ölçeceğim tekrar çantamın ağzıyla. Çünkü ipimiz çok yumuşak bir ip olmadığı için, yumuşak bir ip olsa belki kesmenize gerek kalmayabilir. Ama ipimiz biraz makrome ip olduğu için daha sert. O yüzden kesip çantamıza göre ayarlayacağız ki potluk yapmasın. Evet, şimdi bu şekilde başa geleceğiz sık iğne yaparak. Ondan sonra burada da keseceğiz. Bir sıra bir tane ilmeğimizi daraltacağız yani. Ondan sonraki sırayı durumuna göre, çantamızın boyutuna göre karar vereceğiz. Şimdi burada gene bir tane böyle alıyoruz. Bir tane de böyle alıp şöyle, evet, sık iğne yaparak gene kesiyoruz. Böyle devam edeceğiz. Şimdi ikinci sıradaki ölçerek durumuna bakacağız. Şimdi daralttıktan sonra ikinci sıraya geldik. Burada da gene daraltmam gerekecek. Bir, bir kez daha yaparsak, yani iki tane, iki bir taraftan, iki bir taraftan daraltmış olacağız. İkinci iki sırada yani toplamda her sırada ikişer tane karşılıklı e, kesmiş oluyoruz. Şimdi devam edeceğiz. Diğer karşı tarafta da keseceğiz bir tane. Toplamda dört tane kesmiş olacağız ama her iki, iki sırada, yani bir sırada iki tane, sonra diğer bir sırada da iki tane kesmiş olacağız. Evet, şimdi diğer tarafa geldik. Burada da yine bir tane kesiyoruz.
Kestikten sonra yine böyle sık iğne ile devam edeceğiz. Ne kadar uzunlukta olmasını istiyorsak kaç sıra olduğunu sonra toplamda söyleyeceğim ben size. Tabii bu yine ipinizin inceliği ve kalınlığı ile alakalı değişebilir. Çünkü daha ince bir ipte daha çok sıra örebilirsiniz. Bu makrome ip olduğu için biraz da kalın, daha az sırayla olabiliyor. Şimdi istediğimiz yükselli, yüksekliğe gelene kadar bu şekilde devam edeceğiz cüzdanımıza. Evet, şimdi istediğim yüksekliğe geldi cüzdanım. Ben bu kadar istiyorum. Yani, e, şimdi aparatımızla birleştireceğiz aparata. E, şu gene aynı şekilde sık iğne, yani etrafından dönerek yapmamız gereken şey şöyle sık iğne yapmak olacak. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde etrafından döneceğiz böyle. Ben şu kısmı da göstereceğim size tekrar. Böyle birleştireceğiz. Evet, karşı tarafı bitirdik. Şimdi buranın şu kısımda nasıl yapmanız gerektiğini, yani aslında aynı şekilde devam ediyor. Yani sık iğne yaparak etrafından döneceğiz. Ee, bu şekilde şöyle gördüğünüz gibi böyle devam edeceğiz. Yine biraz zor oluyor aparatı düzgün yerleştirene kadar ama daha sonra o düzelecek zaten. Evet, artık son yerlerimiz aynı şekilde devam edeceğiz. Son ilmeğe kadar etrafında dolamaya devam edeceğiz. Burası son. Evet. Ve evet. Şimdi Bu şekilde bir tane de zincir çekelim ve artık bitirelim. Bunu zaten daha sonra içine çekip saklayacağız. Şu şekilde herhangi bir yerden içerine çekip saklayacağız. İleride yürüteceğiz yani içeriden. O belli olmayacak. Yani evet, çantamız bu şekilde cüzdanımız oldu. İsterseniz üzerine işleme yapabilirsiniz. Dediğim gibi daha ince bir ipten yapabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz üzere şirin <laughs> küçük bir cüzdan.